Didim Cem Gayrimenkul'den hepinize merhabalar. Bugün Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz. İki adet arsanın tanıtım videosu için geldik. Arsalarımızdan biri yola sıfır, on beş otuz imarlı, üç yüz onar metrekare. Toplamda iki adet arsamız mevcut. Ee, konumu ve drone görüntüleri için videonun sonuna kadar bekleyin. Detaylı bilgi ve fiyat bilgisi için de lütfen bize ulaşın.